Elvankent park alanına geldik bak. Dubalara geçiyoruz. Sedan arabalar için ayrılan yere gidiyoruz. Evet, en öne doğru. Dubalara tabii mümkün olduğu kadar yakın takip ediyoruz. Evet, yakın. Şuraya girelim. Evet. Biraz sol yap. Debriyaja bas. Frene bas bak. Biraz daha gitsene. Az daha git bak. Şu dubayı az kelebek camına eşit. Evet, sağımızdaki dubayı bak kelebek camından görüyoruz. Şuradan. Bak şuradan görüyoruz hemen hemen. Evet. Buradaki aynamızdan da bak şöyle indiriyoruz. Yine bu dubayı da görüyoruz. Evet. Direksiyonumuz, önce vitesimizi geriye alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirdik. Yine tekrar aynadan takip ediyoruz. Evet. Yarım debriyaj. Araba arka köşeye yanaşıyor. Yavaş yavaş geliyoruz bak. Aynanın hizasına geldi duba. Biraz geçsin. Geçsin. Geçti mi bak. Arkadaki paralelliği gördün mü? Evet bak. Şimdi debriyaj fren durdum bak bu şekilde. Aynayla duba biraz mesafeli bak. Geçtikten sonra sol aynadan bakıyoruz bak. Dubayı görüyor muyuz kenarında?
Evet, görüyoruz.
Yani o çizgiye yakın. Sol aynamızdan da dubayı gördük. Direksiyonumuzu ne yapıyoruz? Tam sola. Evet. Aynadan takip ediyoruz. Bu üçgeni hiçbir zaman unutmuyoruz. Yine yarım debriyaj. Evet. Yavaş yavaş geliyoruz bak şöyle. Köşeye yanaştırıyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bak köşeye yanaştırıyoruz. Evet. Mesafemiz olduğu sürece gelelim. Gelelim. Geldik, geldik bak. Evet. Duba yanaştı. Bak. Geriye çok az bir öne gideceğiz. Bak. Evet. Vitesimizi bire alalım. Bak. Tam sağ direksiyon. Tam sağ, tam sağ. Çevir, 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 çevir. Bak. Evet. Biraz fazla yanaştığımız için, bak paralel olmadığı için öne giderek üçüncü hakkımızı kullanıyoruz bak. Evet. Yarım debriyaj bak. Gidiyoruz öne. Yaklaş, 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 yaklaş. Evet, yaklaş. Biraz daha yaklaş. Yaklaş. Biraz daha. Tam paralel olsun. Az daha git. Tamam bak çizginin içindeyiz. Bak sarı çizgiyi çoktan geçtik. Çizginin içindeyiz. Bak burası da paralel oldu. Evet. Arabamız düz. Öndeki duba bak burada.
Evet.
Arkadaki duba zaten uzakta. Arkada bayağı bir payımız var. Evet bak parkımızı bu şekilde evet, sonlandırıyoruz. Şimdi çıkarken ne yapıyoruz? Bak. Geri vitesini takıyoruz. Evet. Direksiyonumuzu tam sağlıyoruz. Bak biraz tam sağlıyoruz. Evet, çıkışımız kolay olsun diye. Tam sağa çevirdiniz bak. Yarım debriyaj gelin. Bak gelin yarım debriyaj. Evet gelin. Bak arabamızın arkası sağa gidiyor. Önü yola çıkıyor mu? Çıktı. Evet tam debriyaj. Vitesin yönünü değiştir.
Biri al. Evet, sinyal sola. Direksiyon sola. Evet, park yerinden bak bu şekilde çıkıyoruz. Bu Elvankent'in bak burası park yerimiz. Evet, bir de geri geri düz yapalım. Park yerindeki işlemimizi bitirelim. Evet. Yarım debriyaj çıktınız. Yavaş yavaş kaldırın debriyajı. Hafif hafif gaza dokunun. Evet. Evet. Arabamız düzelene kadar gidiyoruz. Burnu. Burnu düzelince tam buradan geri geliriz. Sorun değil. Evet. Arabamızı düz bir şekilde durdurduk. Çok güzel. Geri vitesine taktık. Evet. Gitmeden önce evet, ne yapıyoruz? Bir de dörtlümüze basıyoruz. Evet. Direksiyonumuz düz. Yine aynamızdan bak şöyle takip edelim arkayı. Arkayı bak takip edelim. Evet. Yarım debriyaj yaptık. Freni bıraktık. Evet. Bu arada freni geç bıraktığın için araban stop etti. Tekrar çalıştırıyoruz. Yarım debriyaj yapalım. Gazlı olsun ayağın. Gazlı olabilir. Kaldır biraz. Bak. Yürümeye başladı. Evet. Debriyajı şimdi terk ediyoruz yürüdükten sonra. Evet. Geri geri bak gidiyoruz. Düz bir şekilde yirmi beş metre. Geri geri takip ediyoruz bak aynadan. Arabamızın bak düz gittiğini görüyoruz. Çizgiyi takip ediyoruz mesela. Çizgi varsa yoksa yolu takip ediyoruz. Bak, hafif gaz ver bakayım, biraz daha hızlanır. Evet. Bak, düz bir şekilde geri gidiyoruz. Evet. Tamam. Duracağımız yere yaklaştığımızda ne yapıyoruz? yirmi beş metre sonra önce debriyaja basıyoruz, sonra frene basıyoruz, duruyoruz bak. Evet, sonra vitesimizin yönünü değiştiriyoruz. Vites bir. Evet, dörtlüyü söndürdük. Ee, yani yine yarım debriyaj. Bak sol sinyalini ver. Evet. Devam et. Aynen. Evet, kalkışını yap. Evet, parkımızı burada bitiriyoruz. Hadi bakın, başarılar Vediyan.